Sana gelmeyi o kadar çok istiyorum ki darlane. Keşke şu an ölmüş olsam. Yanında olurdum. O cennet bildiğim yanını bırakmazdım artık. Keşke darlane, keşke. Böyle son olmasaydı. Hasretinden kaç çiçek daha soldu bir bilsen. Belki de görüyorsundur beni uzaktan. Keşke ben de görsem. Hangi ayrılığın türü bu darlane? Ne çekilmez bir acısın. Hiçbir yağmur söndürmedi ateşimi. Keşke gelsen. Her yerde aradım seni bulamayacağımı bildiğim halde. Gerçeklerle yüzleşmek ne zormuş darlane. Bir şarkı gibiydin, dilimden hiç eksilmiyordun. Şimdi ne kadar söylensem de gelmez oldun. Tek başıma oturuyorum artık bankta darlane. Yağmurlar yağıyor, mevsimler değişiyor. Bazen fırtına bile çıkıyor. Belki diyorum, belki. Geçmişte sinen kokun tekrardan geri gelir diye bekliyorum. Aklımın bir yerinde ya gelmezse diyorum. O zaman belki yanında olurum. Al ömrümü darlane, benden artan hayat sana kalsın. Tekrardan yayılsın kokun tüm şehre. Belki de en kolay kaçış yolunu sen bulmuştun darlane. Bense buralarda sensiz, aciz ve yarımım. Tamamla beni. Sensizlik zor gelir bedenime. Adına dilimin bile varmayacağı yerdesin darlane. Söyle oralar nasıl? Canın yanıyor mu orada? Geleyim alayım seni oradan darlane. Yeni bir hayat kuralım imkansıza. Ve belki de artık hayat bildiğin toprak amansızca bir gün yeşerir darlane.